Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gölge hesabımızla beraber 5 tane efsanevi star gelmiş. Sizinle birlikte bunu açacağım. Tabii ki yanımda Yaşar, yani abimle beraber.
Merhaba. İlk Yiğit açacak. Hadi aç bakalım Yiğit. Hop bidik.
Hop, Gale'ımız çıktı.
Oo, Gale.
Çok iyi.
Karakter çıkması iyi oldu ya. Hesabımızda pek karakter yoktu normalde.
Ama gene de iki tane gizemlimiz var. Birisi Scout, birisi Raf. Şu an abim açıyor ve hiper şarj.
Aç. Hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe. Ah be. Aç bakalım Yiğit.
Sıra bende.
Lan.
Açıyorum. Ve açtım.
Açtı.
Ve bu karakterimize Kuzey Destansı diye bir şey çıktı.
O Viking Bull. Aynen. Sıra bende. Hop bidik.
Kostüm. Hop, Ems karakterimizi yakaladık.
Ems. Yay. Ems çıkması güzel oldu. Ben Emz'i severim.
Şimdi en son iki star hediyesini ben açıyorum. Açıyoruz ve Lola çıkıyor.
Oo Lola. Lan.
Çok iyi bir karakter daha çıkarttı.
Bugünlük sizlerle kutu açtık arkadaşlar. Bugünkü video bu kadardı. Bay bay.